Röle, elektrikle çalışan bir anahtardır. Yani küçük bir akım ile çok daha büyük akımları kontrol etmemizi sağlar. Rölenin içinde bir bobin bulunur. Bu bobine küçük bir akım verildiğinde bobin etrafında manyetik alan oluşur. Bu manyetik alan rölenin içindeki metal kolu ya da kontağı hareket ettirir. Kontak kapanır ve büyük devre çalışmaya başlar. Böylece düşük voltajlı bir sinyal, yüksek voltajlı bir cihazı kontrol edebilir. Örneğin, bir butona bastığınızda aslında röle aracılığıyla motor, lamba veya başka bir güçlü cihaz devreye girer. Röleler otomobillerde, sanayide, ev aletlerinde, yani günlük hayatımızın her alanında kullanılır. Basit gibi görünse de modern elektroniğin en önemli parçalarından biridir.